Gel.
Kaymakam bey, bir ziyaretçiniz var.
Gelsin.
Gel kız gel, gel.
Oo, casus kız, hoş geldin. Gene ne derdin var?
Sayende hiçbir derdim kalmadı. Yalnız ben değil, bütün kasaba sana şükran borçlu. Kabul edersen sana bu çiçekleri getirdim.
Bu mevsimde nereden buldun bunları?
Evde saksıda kendi ellerimle yetiştirdim. Bir de börek yaptım sana.
Bu da mı saksıda?
Afiyet olsun.
Oo, ellerine sağlık. Hakimciğim, çiçeklerle ilgilen. Kız, kimin nesisin sen? Adın ne?
Hatice. Anamla babam trafik kazasında öldü. Biraz toprağımız var. İki kardeşimle geçinip gidiyoruz işte.
Kardeşlerin ne yapıyor?
Kız daha ufak. Oğlan ilkokuldan sonra okuyamadı. Aylak aylak dolaşıyor.
Olmaz öyle şey. Bugünden itibaren gündüzleri otelde ayak işlerine yardım edecek, para kazanacak, geceleri de ders çalışacak. Sene sonunda ortaokul imtihanlarına girecek.
Sağ olun.
E arkadaşlar, böreğin tadına bakmayacağız mı? Nasıl? Börek bayağı güzel değil mi?
Nefis.
Çok güzel.
İstersen bir gün bize gel, kuru fasulye yapayım. Onu daha çok seversin.
Ne dersin hakimciğim? Gideyim mi?
Git ama bu işin sonu biraz karışık.
Çekil! Çekil yolumdan!
Olmaz efendim, göremezsiniz.
Gel!
Hayır.
Bırak, kaymakamla görüşeceğim, çekil!
Giremezsiniz. Kaymakam bey mani olamadım, sizinle görüşmek istediler.
Çekil şuradan!
Tabii hakkımızı arıyoruz. Siz nasıl olur da Mahmud Ağa'nın bütün alacak senetlerini iptal edersiniz?
Mahmut Efendi köylüye faizle para vermiş. Fakir fukara o kadar faizi ödeyemeyince o da topraklarını hazzetmiş. Olmaz öyle şey, geri verecek.
Kaymakam bey, iyi nutuk çekiyorsun ama benim bu laflara karnım tok. Mülkiyet hakkı kutsaldır.
Burada kanun var.
Burada kanun benim.
Adamı güldürüyorsun, sen çocuksun be! Biz burada senin gibileri çok gördük. Haftasına varmadan birer birer hepsini sepetledik.
Ben, benden öncekilere hiç benzemem. Tamam mı? Al yanak da çok yakıştı size. Ötekileri de kızartalım.
Seni valiye şikayet edeceğim.
Et.
Santral! Hemen bana valiyi bağla. Görürsün sen. Alo! Valicim nasılsın? Ben de senin gözlerinden öperim. Yahu bu yeni kaymakamı sen mi yolladın buraya? Topraklarımızı elimizden almaya kalkıyor. Bu adamı derhal geri alacaksın. Ankara'ya da bildir. Ne zaman? Hemen mi bildiriyorsun? İyi iyi. Ben de saygılarımı sunarım. Senin de bir derdin olursa bana telefon et kafi. Hemen yardımcı olurum. Bu kaymakamı en kısa zamanda buradan aldırıyorsun, tamam mı? Çoluk çocuğu öperim. Yengeye selam. Estağfurullah. El öpenlerin çok olsun. Eyvallah. Evet. Sen sebep oldun bu işe kaymakam bey. Beğendin mi?
Beğendim. Çok beğendim. Buraya geldiğim gün kimse hiçbir yerle konuşmasın diye hatları kestim Mahmut Efendi. Burada tek benim istediğim olur. Anlaşıldı mı? Ta buzlar çözülünceye kadar. O zamana kadar da senin gibi itlerin yuvasını yapacağım. Bu ikisinden davacıyım hakimciğim.
İdamlarına karar verilmiştir.
Sehpa hazır mı deli çavuş?
Hazır!
Öyleyse boyların ölçülerini al bakayım.
Ya ne ölçüsü bu?
Asmadan önce ölçü alıyoruz tabut için.
Yo, yapamazsınız bunu.
Allah Allah! Bir zorluğu yok ki. İskemleye bir tekme, bitti.
Ee, ne olur anlaşalım kaymakam bey.
Ne gibi mesela?
Ee,
Köylülerden aldığım toprakların yarısını bağışlasam?
Asılacaksınız.
Dörtte üçünü bağışlasam?
Asılacaksınız.
Sen kazandın kaymakam bey. Tamamını bağışlıyorum.
Ha şöyle. Anlaştık. Bütün topraklar esas sahiplerine dağıtılacak.
Dağıtılsın efendim, dağıtılsın.
Hadi şimdi barışalım. Gel bakayım. Mı? Mı? Sahi sizin Hacı Bey nerede?
Şey, hapishaneye tıkmıştınız ya.
Ha öyle ya, aklı başına gelmiştir. Af çıkartıyorum. Bu akşam hep beraber lokantada buluşup anlaşmamızı kutlayalım. Hadi şerefe.
Şeref.
Şerefe.
Nedir bu başıma gelenler kaymakam bey oğlum? Benim gibi dininde, namazında, niyazında bir ihtiyarın yeri hapishane olur mu hiç?
Evet, bir yanlışlık olmuş. Yoksa kimin haddine seni tutuklamak? Derhal af çıkardık. Hadi barışmamızın şerefine.
Şerefe. Şerefe.
Kusura bakmayın. Hem konuşuruz, hem de ben şunu temizlerim. Bizim gibi kellesi koltuğunda dolaşanların bir parmağı tetikte olmalı.
Ya öyle. Oh, aman kaymakam bey oğlum, şunu benden yana tutmasan olmaz mı?
<laughs> Ne var ki korkacak Hacı Karamuratoğlu? Oh, vay anasını! Tetik çok hassasmış. Öyle değil mi?
Allah aşkına, sok şu silahı bir tarafa kaza çıkmadan.
Peki canım, korkma. <laughs> Vallahi doğru söylemişim. Çok hassas bir alet, kusura bakma. Sizin bu konuda fikriniz ne Mahmud Ağa?
Yok, yoktur efendim.
Olsun, olmalı. <laughs> Hadi şerefe.
Şerefe.
Sizler için özel yemek yaptırdım.
Allah razı olsun efendim.
Allah razı olsun.
Yemeği getir ahçıbaşı. Ha, kavurmaya bayılır dediler sizin için. Yalnız kusura bakmayın, etleri senin mezbahadan getirdik Hacı Karamuratoğlu.
Şey, akşam böyle ağır yemekler yemesem diyorum, salatayla idare etsek.
Yo, yiyin yiyin. Bak, nasıl mis gibi kokuyor.
Tıkandım efendim, ben yemeyeceğim.
Ee, ben de. Evet, ben de.
Ben de.
Yo, bu bana hakaret sayılır. Ya bunları yersiniz, ya da kurşunları.
Sen de hiç insaf yok mu kaymakam bey?
Sizde var mı? Alın elinize kaşıkları. Daldırın. Yiyin. Yiyin. Çiğneyin dedim. Yutun.
Yutamıyoruz.
Çıkarsanız dağıtırım beyninizi. Yutun lan!
Yiyemiyoruz. Hani barışmıştık?
Barıştık. Bu size son dersim. Gözüm üstünüzde. Bundan sonra bir halt karıştırırsanız bu sefer mermi kavurması yersiniz. <laughs> Evet, çocuklar, aşı çok lüzumlu bir şeydir. Aşı olmayan ne olur? Hasta olur. O yüzden herkesin aşı olması lazım. Aşı kampanyasını başlatıyorum. Buyurun, hiç acımayacak, korkmayın. Ah! Ne acıtıyorsun? Ben seni tenha bir yerde yakalarım. Of! Oh be! Gördünüz bak, hiç acımadı. Nasıl size cesaret verdim, değil mi? Hadi sırayla aşı olun bakalım. Hakimciğim, her taşın altından bu casus kız çıkıyor. <laughs> Sen de bir işe yara bari. Kampanyayı devam ettir.
Baş üstüne kaymakam bey. Hadi bakayım sıra kimde, gel. Hoppa! <laughs> Aa, korkma be!
Bak, bu sefer seninle çok mühim bir hususta anlaşacağız. Kırk yılda bir işimiz düştü. Beni reddetmezsin herhalde. Bu işimiz kaymakamla.
Kaymakamla mı? <laughs> Vallahi şeytanın ta kendisisin.
Tamam mı? Anlaştık mı? Kaymakamı baştan çıkaracaksın.
Koskoca kaymakamı baştan çıkarmak kolay mı? Çok pahalıya patlar size.
Aa, ayıp ettin.
Ee, ayıbı mayıbı yok, işinize gelmezse başkasını bulun.
E, tamam, tamam canım, anlaşırız. <laughs>